Zorluk çıkartma Stifler Hayır çekil o şeyi benden Tanrı şahidim eğer buradan kurtulursam onu alıp birinize saplayacağım Her çocuk gibi çiçek aşısını yapmak zorundayız sana Manolyaların canı cehenneme Hayatımda bir kez bile çiçek koklamadım Abartıyorsun Stifler sinek ısırığı kadar basit bir şey bu Neden o sinek büyük anneni ısırmıyor o zaman Ah Jesus bana bir şeyler oluyor Father çok kötüyüm father Abartıyorsun Stifler Kayınço'suna tetanos aşısı yaptırdın ben mi abartıyorum Bir tane çocuğunuz var diye bin yerimden iğne yaptırdınız Delik deşik oldum resmen Tam bir balayı mağduruyum keşke hep portakaldan vitamin olarak kalsaydı. Bak doktoru kızdırıyorsun Stifler. Mağdırım avradım olsun ki eğer o doktor bana çiçek aşısı yapmaya çalışırsa onu cenazesine kaktüs gönderirim. Sakin ol bebeğim kan şugarın düşüyor. Mam evladını delecekler. Şükran günü de zar aldım çiçeklerin hatıra yaptırmayın bunu bana ne olur. Ama bebeğim aşı olman gerekiyor. Mami, ben meyve acı mıyım neden her yıl aşı olmam gerekiyor. Hem misafirlikte yaramazlık yaptım da korkmayın aşıları tam demeyi biliyordun hani aşılarım tamdı. Bu çocuk çok zeki olmaya başladı bey her şey bir cevabı var. Tabi her yerimi derdiğiniz için rahat rahat efil efil öyle.